Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Avrupa peynirlerini tadacağız. Benim de yıllardır arkadaşım olan, tiyatrodan her şeyim olan Cengiz de bize eşlik edecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Tabii tabii, sabırsızım.
Haydi o zaman. Mavi peynir diğer yani bu mavi peynir şey diye de biliniyormuş ya. Rofkor olarak da.
Rofkor değildir o, folklordur. <laughs> Folklor olabilir.
Danish diyor. Danish.
Danimarka.
Bana danış diyor önce ya. Yemeden bana danış ya. Danish bir.
Bu şey otlu peynir gibi duruyor.
Evet, bildiğin Kars otlu peyniri.
Koku berbat ya.
Koku ben buradayım diyor. Avrupa'dan geldim ben buradayım.
Kokla kokla.
Maydanoz mu var bunda?
Lütfen Tuğçe'cim. Daha fazla.
Vallahi burnumun direği kırıldı. Kırıldı.
Hadi bakalım.
Daha ister misin? Müthiş. Bence acayip güzel.
<laughs> Rengi attı. Uzun zamandır seni böyle görmemiştim.
Ya. Seven çok sever de.
Bu ne be?
Ben böyle şeyleri seviyorum ki Melih de seviyor. Biliyorum yani sevdiğini.
Bu bizim biraz bu peynir böyle kalır kokar ya.
Evet.
Kalmış peynire benziyor.
Çok tuzlu peynir.
Evet.
Bundan çok fazla yersen böyle 1 litre suyla ya da damacana suyla gününü geçirirsin.
Bu kahvaltıda yenecek bir şey değil bu.
Ama
Ezine'ye devam. Hollanda'dan bir dost, Edam.
Edam olamadın ama peyniri yedin gibi. Şöyle gösteriyorum.
O zaman Edam olasan Ömer, Hollanda'da kalasan.
Bakın olasan Ömer Paşa
Kokusu şey bu arada, bildiğin kaşar peyniri yani. Öyle çok uzak bir kokusu.
tereyağı gibi kıvamında değil mi ya bu?
Yalnız bu güzel olma ihtimali yüksek, biliyor musun? Neden diyeceğim? Cheeseburger peynirini sanki kaşarlaştırmışlar gibi görünüyor.
var gibi.
Ekmek yine, ekmek vereyim mi?
Bu bize daha yakın.
Bu bizim eski kaşar. Eski kaşarın yumuşak hali.
Ama ekmek de gerekebilir bazen.
Bu
Ekmek gerekir bazen buna.
Yok be, güzel ya.
Çok yağlı ya.
krem peynirin dondurulmuşu gibi ama daha böyle keskin bir tadı var.
Şu andaki gelişimimle bu peyniri ısınamadım yine.
Ben beğendim ya.
Yok, bence bu fena değil. Bunun gideri var.
Seninle hiç zevklerimiz uyuşmuyormuş ya. Biz beraber peynir yemedik mi seninle hiç ya?
Hayatta sen böyle peynir gördün mü? Bu ne ya?
Bu ne abi?
Bu nedir ya bu? Bir kere peynir markası Castello.
Castello.
Bak mesela bizim peynir kutularımız böyle değil. Bunlardan örnek alabiliriz.
Krem kutusu gibi değil mi?
Sunum önemli.
Bunun kabı çok enteresan tabii. Bir keşkül tadında sanki.
Bir dakika. Keşkül, Arap sabunu.
Arap sabunu da olur tabii tabii.
Yani.
Yok ya, bu ayrılacak gibi gözükmüyor sanki. Böyle bir pudra şekeri dökmüşlercesine.
Oo, kayıyor.
O.
Bu ne abi?
Dışındaki o beyazlık ne?
Hiç bilmiyorum. İçinden mi alsan acaba?
Koku yine yok ya. Abi bak kokusu yok. Ne olduğu belli değil falan. Bunlar hep korkunç şeyler ya.
Bu galiba böyle bir küflü gibi mi?
Abi küften öteye gitmiş. Tarihi eser gibi de duruyor. Kalıntı gibi değil mi? Baksana.
İçi güzel. Yani daha dışa gelemedim ama içi bence güzel. Yumuşak.
Balık peyniri.
Evet ya.
Balıktan yapmışlar.
Hamsiden peynir yapmışlar bence.
Aynen. Hamsi ince ince ezmiş, suyunu çıkartmış hamsinin, o suyu öz suyu olarak peynire kullanmış.
Ama kabuğu soyulmuyor da.
Şu an ben çimento yiyorum.
<laughs> Çimento mu yiyorsun?
Ya dışı bir garip bunun.
Bir şey söyleyeceğim. Ben dışını beğendim lan. Ben garip miyim ya?
Bu alçıpan gibi bir şey ya bu.
<laughs> Görüntü de benziyor değil mi?
Dişimde tabaka oldu ya.
En iddialı olan geliyor.
Prezident.
Başkan.
<laughs> Prezident.
Başkan.
Şöyle kutuyu bırakalım. Gördüğünüz gibi böyle bir konserve tadındadır.
Bak. Bu kadar kaplanmışsa bunun içinden bir şey geliyor.
Güzel. Bak. Kesinlikle bundan çok sağlam bir şey gelecek. Ben çok inanıyorum buna arkadaşlar. Çok.
Adam teneke kutu yapmış.
Tereyağı gibi bu.
Üstüne bir de...
Bak diğeriyle aynı, görüyor musun üstünü?
Abi bunlar bozuk değil değil mi ya?
Ama aynısı.
E aynı peynir bu.
Abi hiç hoşuma gitmiyor öyle beyazlıklar ya.
<laughs> Ne demek o be Hakan?
Öyle değil mi?
Abi hep en son şey çok kötü oluyor ya.
Peynir yemin ediyorum burnumdan çıktı. Burnumdan. <laughs>
Ağzıma şey oldu ya. Kötü oldu ağzım <laughs> yani.
Sinirim bozuldu yalnız ve ben ne yapacağımı bilemedim şu anda.
Uzak Doğu'dan biz neler bekledik? Avrupa sen bize ne ettin Avrupa?
Evet.
Yani her sene şekerim bir şehirdeyim ama yani olmuyormuş, olmamış, olmamış.
<laughs> Olmamış. Hayır, bizim damak tadımıza uymuyor. Olmamış değil tabii ki. Onlar muhtemelen seviyorlardır diye düşünüyorum.
Thug life!
<laughs>